Herkese yeniden merhaba. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere evde pratik bir şekilde tereyağı nasıl hazırlanır onun tarifini hazırladım. E, tereyağı yapabilmek için herhangi bir yağ makinesine, miksere ya da blender'a ihtiyacımız yok. Videomda bütün püf noktalarıyla tereyağı yapımını anlattım. E, benim tarifimle tereyağı hazırlamak istiyorsanız eğer evde yoğurdunuzu kendiniz yapıyor olmanız gerekli. Yani tereyağı yapabilmek için sadece yoğurt yapmak için aldığımız süte ihtiyacımız var. Biz genellikle beş litre süt alıyoruz. Sütü alıyorum, güzel bir şekilde kaynatıyorum. Ağzına kapak kapatmadan sütümü soğutmaya, soğumaya bırakıyorum. İyice soğuyan sütü buzdolabına kaldırıyorum ve buzdolabında sekiz dokuz saat kadar sütümü dinlendiriyorum. Dinlendikten sonra üzerinde çok güzel bir kaymak birikiyor. Bu kaymakla da tereyağımızı elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi harika bir kaymak oluştu. Mutlaka sütü sekiz dokuz saat en az buzdolabında dinlendirmeye özen gösterin. Sütünü tamamen süzdürerekten kaymağı bu şekilde toparlıyorum ben. Yani evde tereyağı yapabilmek için sadece evde yoğurdunuzu kendiniz yapıyor olmanız gerekli. dört beş seferde topladığım kaymakla yaklaşık bir kilogram ben tereyağı elde ediyorum. Bir taşta iki kuş vurmuş oluyoruz yani. Mutlaka bu yöntemle tereyağınızı yapmalısınız diyorum. Margarin kullanmaktan çok çok daha iyidir. Topladığım kaymağı her seferinde derin dondurucuya kaldırıyorum. Tüketeceğimiz kadarını tüketiyoruz. Kalanını mutlaka derin dondurucuda muhafaza ediyorum. Bu kabım dolduktan sonra da tereyağı yapma işlemine geçiyorum. Derin dondurucudan tereyağımı indirdikten sonra alt tarafta en az üç gün mutlaka bekletiyorum. İndirdikten sonra mutlaka iki üç gün bekletmeye özen gösterin. Eğer bekletmezseniz yoğurma işleminiz çok çok daha uzun sürebilir. Mutlaka bekletmelisiniz yani. Kaymağımı derince bir kabın içerisine alıyorum. Poğaça hamuru yoğurur gibi sürekli yoğuruyorum. Videomu kesmedim. Çok kesme kırpma işlemi yapmadım. Yaklaşık on beş dakika içerisinde yıkama işlemiyle beraber ben tereyağımı hazırladım. Yapımı oldukça da basit. Sizler de mutlaka denemelisiniz bu yöntemle. Sadece topladığımız kaymağı, derin dondurucuda topladığımız kaymağı iki üç gün kadar dolapta dinlendiriyoruz ve poğaça hamuru yoğurur gibi sürekli yoğuruyoruz.
Gördüğünüz gibi yavaş yavaş elimi bırakmaya başladı. Aynı hamur gibi oluyor. Kıvam almaya başladıktan sonra elimizi bırakıyor kaymak. Yoğurdukça da suyu çıkmaya başlayacak. Kaymağı alırken sütsüz bir şekilde almaya özen gösterin. Sıvı olmasın kaymağınız. Evet, iyi bir tereyağı yapabilmek için de iyi bir kol gücüne ihtiyaç var. Ben tezgahta yorulunca yere aldım kaymağımı. Bu şekilde daha rahat yoğurdum. Artık yavaş yavaş avucumun içinde birleşmeye başlıyor. Biraz daha yoğurduktan sonra da dağılmaya başlayacak. Parça parça ayrılmaya başlayacak. Artık suyu meydana çıkıyor ondan sonra. Bütün aşamalarıyla videomda gösterdim. Gördüğünüz gibi artık dağılmaya başladı. Yoğurmaktan vazgeçmiyoruz. Yine yoğuruyoruz tereyağımızı. İyice suyu çıkana kadar yoğuruyoruz mutlaka. Mikserle, blenderla yapılan tereyağı tarifleri var. Annemden biz bu şekilde gördük. Yıllardır ben bu şekilde tereyağımı yapıyorum. E, mikserle yapılanı denemiştim. Hani yorulmamak açısından. Ama yarı yarıya fire veriyor maalesef. İçerisine su karıştırıldığı için bir kilogram kaymaktan ben en az dokuz yüz gram, dokuz yüz elli gram tereyağı elde ediyorum. Videonun sonunda da göreceksiniz. E, mikserle denediğimde yarı yarıya düşmüştü ölçüsü. Hatta çok daha az tereyağı çıkmıştı. Eğer tereyağı yapmak istiyorsanız benim yöntemimle yapmayı tavsiye ederim. Mutlaka bu yöntemi kullanmalısınız. Artık gördüğünüz gibi suyu ayrılmaya başladı. Toparlıyorum yavaş yavaş elimle. Bu suyunu kesinlikle dökmüyoruz. Suyunu bir kabın içerisinde topluyorum. Poğaça yoğururken ya da herhangi bir hamur işi, hamur işi yaparken kullanabilirsiniz. Bu hazır aldığımız kremanın biraz daha açılmış hali. Eğer cezvenin içerisine alıp biraz daha yoğunlaştırırsanız o kremayı elde edeceksinizdir. Suyunu alıyorum bir kabın içerisine. Ben börek yapmak için kullanmıştım. Size de tavsiye ederim. Lezzeti çok çok güzel oluyor. Tekrar tereyağımı kabın içerisine alıyorum. Yine yoğuruyorum bir iki tur. İyice suyu çıkması, içerisindeki sütünün çıkması gerekiyor. Diğer videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim geliyor inşallah.
Tamamen suyunu saldıktan sonra yıkama işlemine geçebiliriz. Yıkarken mutlaka soğuk su kullanmaya özen gösterin. Ben iki litre kadar suyu derin dondurucuya kaldırıyorum. Buzlanmış oluyor biraz. Onunla yıkıyorum iki defa. Daha sonrasında iyice soğuk çeşme suyuyla yıkıyorum. İlk iki sefer mutlaka buzlu suyla yıkamaya özen gösterin. Eğer tereyağınızı yazın yapıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle soğuk suyla yıkamalısınız. Çeşme suyu kullanmayın kesinlikle. Tereyağı eritir. Suyu durulana kadar tereyağımızı yıkamaya devam ediyoruz. İkinci yıkayışımda da tekrar soğuk su kullanıyorum ben. Çeşme suları hala soğuk, havalar soğuk olduğu için, ama elimizde yoğurduğumuz için tereyağı yumuşamaya başlamış oluyor. Doğrudan erimemesi için bu şekilde yapıyorum mutlaka. İkinci sudan sonra çeşme suyunu biraz akıtıyorum ve çeşme suyuyla yıkıyorum. Suyu tamamen durulana kadar, temiz su çıkana kadar tereyağımızı yoğurmaya devam ediyoruz. Yıkamaya devam ediyoruz. Yoğuraraktan yıkıyoruz. İçerisinde hiç süt birikmemesi gerekiyor. Bu son yıkayışım. Gördüğünüz gibi tamamen suyu duruldu artık. Beyaz değil suyu. Elimle sıkıp kaldırıyorum tereyağı. Yaklaşık bir kilogram kadar kaymağım birikmişti. bir kilogram kaymaktan ölçüm tartım yoktu. Tartım olsaydı ölçecektim sizler için. En az dokuz yüz gram kadar çıktığını tahmin ediyorum. Fire vermeden bu kadar çıkıyor. Aldığımız sütü de, kaymaktan çıkan sütü de mutlaka değerlendirmelisiniz. Dökmeyin kesinlikle. Tereyağımı iyice yıkadıktan sonra elimle sıkaraktan topaklar haline getiriyorum. İçerisinde biriken suyu da sıkıyorum. Dilediğiniz şekilde porsiyonlayabilirsiniz tereyağınızı. Ben bu şekilde porsiyonlayıp kaldırıyorum. Özellikle kahvaltı için kullanıyorum bu yaptığım tereyağı. İyice sık, suyunu sıkmaya özen gösterin. Yoksa pilav falan yaparken sıçrayabilir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için değerli. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kanalıma abone olursanız beni desteklemiş olursunuz.
Instagram hesabım Katkarıştırmutfak. Dilerseniz oradan da takip alabilirsiniz. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Ben kesinlikle margarin kullanmayan bir anneyim. Sağlıklı güzel nesiller yetiştirebilmek adına bu video benim için çok çok önemliydi. İnşallah yerini bulur. Sizler de denersiniz. Tereyağı gerçekten şu anda çok pahalı bir yağ. Bu yöntemle kendi tereyağınızı kendiniz hazırlayabilirsiniz. Evet, benim tereyağım hazır. Dediğim gibi o ayırdığım suyun da börek yapımında ya da poğaça yapımında kullanıyorum. Kesinlikle dö- dökmeyin. O suyu da çok çok kıymetli. Bu yöntemle tereyağınızı yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra bana mutlaka yazın. Bekliyorum yorumlarınızı. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.